Arkadaşlar şimdi Minecraft çekiyorum. Minecraft. Girsene lan. O zaman şuradan gireceğiz. Minecraft. Ayrıl. Katıl hemen oyuna. Mojang Studio Android Club. Arkadaşlar yeni dünyama girdim. Axolotl yeri yapacağız. Yaptım bile. Axolotl'larımı koyacağım. Bu özel sürüm arkadaşlar. 1.19.50. Yeni dünya. Arazi oluşturuluyor diyor arkadaşlar. Arazi oluşturuluyor. İnşallah şey olduğum yerden çıkarım. En son aksolotl yeri yapıyordum arkadaşlar. Buraya. Bakın arkadaşlar, buraya şimdi kum koyacağız. Elimize kum alalım. Kum. Kum nerede kum? Heh, buradaydı kum. Somon kovası. Hızlıca. Arkadaşlar Car Park ilk videosu çeksene diye söyleyenler olursa çok çektim arkadaşlar. Artık biraz Minecraft'ım var. Benim neden mal gibi Minecraft çekmiyorum diye aklıma geldi. Minecraft çekmek. Şimdi çekiyorum. Burası. Tövbe estağfurullah. Lan nereye gidiyorsunuz? Kaçıyor hepsi arkadaşlar. Bunlar benim arkadaşlar. Köylü zombi. Demek ki arkadaşlar yakında da köy var. Ben şunu öldürdük. Tek attım arkadaşlar. Aksolotlarımızı koyalım geri. Şimdi buralara kumdan şey yapacağım. Bunlar balık yiyor arkadaşlar. Ben de balık koydum şimdi.
Koca gökyüzünde tamamlandı. <laughs> Geri kalan yerlere de arkadaşlar şey koyacağım. Şu topraklık yerlere de kum. Onlara yeterli alan sağlıyorum arkadaşlar. Yani ikiyi geçemezler. İki blok üstünü geçemiyorlar. Her şeyler. Moblar. Mobtu değil mi isimler arkadaşlar? Örümcek geçer de örümcek geleceğini sanmıyorum. Lan! Saldırıyor. Aa, aksolotlar saldırıyor. Balık koyalım arkadaşlar. Balık koyalım. Bol bol balık koyalım. Bunlar balığı sevdi herhalde. Yiyor balık herhalde. Balık yiyor bunlar. Aa, evet. Sizden bir sürü koyacağım. Ah. Ben de şunu çok sevdim. Lan! Öldürür onlar herhalde. Bebek. Köylü zombi. Kaşılalım. Kaşınırsanız kaşırız lan. Kaşınmayın. Burası Eymen Studio kanalı. Gelin lan buraya. Hepinizin anası ağlayacak lan burada. Aa, ya hak. Gel lan moblar. Sizden mi korkacağız? Giremez ki geri zekalı. Korkmuyoruz lan. Oğlum sizden korkan sizin gibi olsun lan gerizekalı. Arkadaşlar burası benim akvaryumum.
Zaten kapatacağım burayı. Lan aksolotlar küfür edecek. Arkadaşlar burasını akvaryuma çevirmeye çalışacağız bu bölümde. Minecraft'ımızın bu bölümünde. Biliyorsunuz artık 1.16'yı sildim. Değil mi? Yani beni 1.16'da sakın. Yok sen. Sen görüyor musun? Arkadaşlar zombileri hiç sevmiyorum. Yaratıkları kapatmayı falan da bilmiyorum. Ben de birazdan zaten hayatta kalmayı alırım ben. Moblardan canım çok sıkılıyor. Kıl oluyorum lan hepsine. Koca gökyüzünde tamamlandı. Arkadaşlar o videomu izleyin. Abone olmayı unutmayın. Her videoya abone gelirse sizinle birlikte Minecraft oynayacağım. Arkadaşlar şimdi Aras yanımda. Kuzenim Efe yanımda. Birazdan Roblox videosu.
Ama satıyor. Abi satıyor.
Şimdi çık sen Aras.
Tamam.
Efe yanımda bugün.
Ay.
Şimdi bakın böyle. İlla Efe. Ayağı kırık, ayağı kırık. Şimdi arkadaşlar camla kapatacağız üstünü. Sert. Kırılmaz camla kapatalım.
Kırılmaz cam da mı var?
Yok. O kadar değil. Kırılmaz cam diyorlar ama.
Buna mı?
Hı hı.
Vallahi mı?
Cam. Yok, normal cammış. Gel. Şimdi böyle kapatıyoruz arkadaşlar üstünü.
Neden?
Ben kapatıp geliyorum. Arkadaşlar yarısına geldim. Evet, yarısına geldik. Bitirdim. Dedim bayağı kötü oldu. Kötü duruyor azıcık. Bakın böyle böyle bir şey duruyor. Bitmedi daha. Ama biraz çok az kaldı. Arkadaşlar sesini özür dilerim. Kardeşim ağlıyor. Yanlışlıkla kafasını duvara vurdu. Kibrit kutusunun üstünde zıplıyordu ama. Kibritler tehlikeli biliyorsunuz. Yanlışlıkla kafasını duvara vurdu arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz kötü oldu. Ben zaten fazlalıkları kıracağım. Çok az kaldı ama çok zor. Yani neredeyse yarı saatimi yedi. Yarım saatimi yedi arkadaşlar. Yarım saatimi yedi arkadaşlar. Yeter. Bitsin artık. Yeter. Bu video bu kadar hızlı bitti. Akvaryumun şeyini böyle bu kadar zor yaptım. Videoyu kestim. Arkadaşlar bu sefer bitirip geleceğim. Tekrardan hoş geldiniz. Bitirdik sonunda arkadaşlar. Böyle. Şimdi içeri gireceğim. Kapatacağım. Evim evim güzel evim. Çatısı da kapalı evim. İçinde aksolotl olan evim. Şimdi evimin içinde spawnlayacağım. Vay. Lan. Kumla gider bunlar değil mi? Kumla gidiyordu arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca kum koyalım. Şuraya. Aksın su. Buradan geçsinler. Ben de geçeyim şöyle. Geçiyor arkadaşlar orada.
Uyuyalım şöyle. Heh, arkadaşlar geldik, sabah olmuş. Lan ne yapıyorsunuz? Girme. Girmeyene bunu vereceğim. Çık lan yatağımın üstünden. Buraya bak. Şşt, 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 şşt. Hadi hadi. Gel. Giy. Giy. Hadi ben kaçtım, özür dilerim. Ay çok özür dilerim. Lan! Tövbe estağfurullah ya Rabbim, tövbe sen nerede? Moblar buradan geliyor. Arkadaşlar burası Axolot yap sayma yeri. Oh. Yüzeyim şöyle. Ne oluyor lan? Tüm balıklar ölmüş. Yok artık. Hızlıca yüzelim. Ana tüm balıklar ölmüş ya. Tüm balıkları öldürmüşler. Spawnlıyım ben.
Kapatalım arkadaşlar. Balıklarımız için, aksolotlarımız için tehlikeli. Çünkü zombi şey varmış. Gördüğünüz gibi orada su zombileri görüyoruz. Gördük. Bu da aksolotlarımız için iyi mi kötü bir haber mi? Tabii de kötü bir haber. Çünkü görüyorsunuz çok hareketsiz kalan balık var. Şimdi çıkalım sudan. 17 dakika oldu. Birazdan bitecek videomuz. Bakın orayı kapattığımız iyi oldu arkadaşlar. Şimdi balık stoğunu arttıralım. Tüm aksolotları gördünüz değil mi oradaki? Dona kalmışlar. Hemen yazık lan. Ana yiyorlar. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Creeper senin de.
Yes, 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 yes. Dop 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 dop. Yarı dakika bir şey yapmamı aldı. Şeyi bakın şu cam kutuyu. Yarı dakikam bunları aldı. Yok artık ya. Oha. Hepsini yemişler. Şimdi lop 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 lop, şimdi dop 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 dop, şimdi dop dop dop. Arkadaşlar 20 tam 20 dakika olmak üzere. Yani size anlatayım. 1 nokta beta 1 şurada yazıyor zaten, göstereyim hemen. Orada yazıyor ya. Oradan bulabilirsiniz linkini. Oh. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.